Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Habib. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 3. bölümü çekiyoruz. O zaman başlayalım. Kaç yıldır bu kapıyı açmamışım. Nefes al. Oh be, dünya varmış. O zaman size yapacağım şeyleri göstereyim. Evime ikinci katı yapacağım. Yani dolu şey yapacağım, size gösteririm. Şimdi evimize bizde odun var mıydı? Odun 6 tane. Şöyle gideyim. Şuradan odunumuzu yapalım. Tamamdır. Bakalım yap. Tamam. Bayağı bir odun oldu. Şimdi şu boklu evi biraz daha da büyütmek için şuraya bir merdiven yapalım. Çıkmak için. Arkadaşlar bu arada Five Nights at Freddy's hikayesini anlatacağım. Yani böyle Minecraft'ta. Bekleyin o videoda böyle Minecraft'ta görürsünüz ya. Yere düşünün, sıkıntı yok zaten. Biraz da evi bitmeyi düşünüyorum. Ev çok küçük olmuş. Oğlum yanlışlıkla yatak kırdım. Böyle kerizim ki gitmişim yatak kırdım. Yatak mı? Hı. Zıkkımın kökü gibi yapmayın ha. Siz zaten birazdan geldim öldüreceğim. Bir de tavan çok yapışık olmuş. O kaç yıldır bilmiyorsunuz ya siz. Seni yaptığıma lanet olsun pislik tavırlar. Neyse öyle kalsın. Bu arada Enes Avcı'ya da abone olmayı unutmayın. Enes Avcı yön tuşu değil mi? Enes Avcı sadece. Allah aşkına Minecraft'ta çok saçma bir şey var. Bu nasıl havada durabilir? Şu blok nasıl havada durabilir? Yani biraz insan mantıklı yapan oyun. Bence yok, havada dursun ya, öyle daha iyi. Öyle daha ilgi çekici. Şey kırmam lazım. Evi büyüteceğim dedim ya ondan. Nasıl lan? Allah aşkına şu pislik canavarı öldürme. Hayırdır oğlum sen? Hayır, hayır, hayır. Gel lan buraya. Aa nasıl da yüzü. Hayırdır oğlum sen? Ha? Hayırdır?
Bela mısınız siz ya? Vallahi arkadaşlar geliyorlar. Kulağımın dibinde. Aynasız. Şimdi bunun sülalesi de aynasızdır. Aynasızlar. Aynasızlar ailesidir. Keşke Duha da kanal atsaydı ya bizim General Duha. Dandaran. Tahtanın gücü biraz azaldı ha. Neyse şuraya evini şöyle 64'lük alan çok odunum var ya. Zenginim oğlum, ne yapalım? Ne alaka oğlum? Zenginlikle odunun ne alakası var? Son kez söylüyorum, bu bir uyarıdır. Şöyle yapalım. Dur. 2 dakika ayarlara gireyim. Tablette oynuyorum. Şimdi bilgisayarda onu yapmıştım. Oğlum ya hayatta kalma. Profil. Video nerede? Heh. Şöyle şu anda. Abone ol. Hemen. Abone olmazsan bu çapayın kafanı geçiririm. Abone ol dedim. Sen Allah belanı abone ol. Hay geri geri. Vay. Abone ol. Üste çık. Yana yana. Arkadaşlar. Birinci şahıs yap. Üf, gel uyu uyu. Çok güzel bir ev yapacağım. Ne gecesi oğlum, gece ne gecesi diyorum. Gece olmuş zaten. Hadi. Hadi. Sonunda be. Aa eşek. Onu evcilleştirelim ama tasmam yok. Üf. Eğer nasıl yapılıyor ya? Bende kaç tane şey var? Deri nerede lan bende? Ha derileri ben çöpe atmıştım. Şuraya. Tamam şuradan şurayı kapatayım. Çok güzel bir ev oldu. Tamam. Ev olsun yeter arkadaşlar. Acıkmışım. İki dakika şuraya zıplayalım. Ya hak. Şurada fırın yapalım. Yap fırını. Şu fırını al. Şuraya. Şuna biraz odun ekleyelim. Pişsin. Sen ha, girdi buraya. Tamam. Burada yemeğimiz pişsin. Ben üst kata çıkayım. Arkadaşlar üst kata da buradan çıkacağız.
Oğlum nereden geliyor aynı boklu boklu sesler? Allah. O ne lan? Bismillah, tipine bak. Arkadaşlar ben şimdi diyeceksiniz sen yalancının tekisin arkadaşlar bak. Ben burada böyle evi yapıyordum ya ikinci bölümde. Böyle odunları koyuyordum. Böyle birden arkama baktım, bak şu ağaç var ya. Şu ağacın şurası. Şu ağacı görüyor musunuz? Onun böyle arkasında ben sanki orada ev yapıyorum ya bak. Sanki Herobrine. Aynı Herobrine. Böyle bakmış bana, buradan böyle bakıyor, sonra geri çekildi. Pek bu ağaca da yaklaşmak istemiyorum. Yani ondan dolayı biraz tırsma var. Ama neyse bir şey olmaz. Gelirse de Notch'a şikayet ederim. Bazı kişiler diyor. Bazı kişiler diyor Notch bilmiyormuş. İşte Notch'un şuymuş buymuş, onlara inanmayın. Neyse biz evimizi yapalım. Bazı yerleri yanlış yapıyorum yani evin bazı yerlerini. Onları geri düzelteceğim. Odun şey bitti ya, kırık taş. Neyse bunun yarısını da toprakla kapat. Yok. Yani neyse hiç şey harcamıyor. Elimde 5 toprak var. Tamam. Evin yarısını yaptık sonunda. Bu ev benim neyime yarayacak? Yani bu tarafı neyime yarayacak? Neyse bu tarafını da şey yaparım ya. Bu tarafını hallederiz. Yani kaç tane odun var? 64, 18, 64, tamam. Bir de şuraya bir kapı yapsak iyi olur değil mi? 12 tane gitmiş. 5 tane. Tamam, çok güzel. 12'lik eti 12. 12'lik şey var. 12'lik şey var. 12'lik et var. Pişmiş koyun eti. Az önce bir şey oldu. Şimdi bakayım akşam oldu. Yok ben olamaz. Ben şurada bir kapı yapayım. Kapı nereden yapılıyor? Dolu. Oo, demir kapı da yapabiliyorum. Tuş nereden yapılıyor? Demir kapı mı yapsam ya? Güzel bir fikrim var. Size birazdan bildireceğim. Tamam. Evimiz hayırlı uğurlu olsun. Lan! Oyundan çıktım. Pardon. Pardon, pardon arkadaşlar. Biraz gerizekalılık var bende. Oyundan çıktım.
Bu arada bu Minecraft'ı nasıl yüklediğim videosunu da göstereceğim. Evin alt kısmını da bitireyim. Sonra lan Allah cezamızı verdi. Heh, tamam. Oyundan çıktım yanlışlıkla. Şöyle iyi, hayırlı uğurlu olsun. Yeni evimiz. Bu da tarlamız. O çıkıyormuş. Çıkıyormuş, çıksınlar. Üf. Neyse şimdi evin içini yapalım. Gerçi demir kapı yapabiliyorum ama hiç uğraşmıyorum. Demirlerimi boş boş şeyler vermiyorum. Artık Minecraft Pro'su diyebilirim kendime. Bu kumlardan da cam yapacağım da gerçi cam gerek yok ya. Ben ne yapayım cam? Keşke gerçek hayatta da böyle olsaydı, böyle Minecraft'taki gibi. Hep yanlış koyuyorum. Bu ne oldu? Neyse kalsın. Bu zıkkımın kökü oldum bir susun. Oğlum Allah cezanızı versin, bir susun. Şurada da ağız tadıyla bir de. Bu arada 11 dakika olmuş, daha yeni söyledim. Şöyle 12 dakika olsun bitirelim. Allah cezanı. Bu arada benim birisi edit yani. Acaba hangi kişi bana bakarak birisi yani benim videolarımı almış, edit yapmış, yani ondan da razı olsun kimse. Galiba şu an benim şu videomda da edit yapacak ama hangisi? Böyle benim şey fotoğraflarımı almış, koymuş, böyle bir tane şarkı açmış. Mama şeker. Yani çok beğendim. Yani artık büyük bir kanal olmaya gidiyoruz. Benim şimdi diyeceksin sen para için mi açtın? Ben ne yapayım parayı oğlum? Para için mi açayım ben? Ben sadece görsem aynı 2 dakika oldu. Çabuk. Ha, para için açmadım. Sizin için açtım. Sizin eğlenmeniz için, sizin gülmeniz için, güleceğimiz günlerde olacak. Tamam, evi yaptık ya. Şuraya ben şey yapayım. Ne yapayım?
Buraya ne yapsam lan? Buraya da bir tane tarla yapayım. Vallahi hiç bilmiyorum. Ya da üst kata mı tarla yapsam, üst katı olmaz. Bende buğday var mı? Ha şu buğday. Ay buğdayla oraya inekleri çekeceğim, inek koyacağım. Tamam anladım şu an. Bende şey nerede buğday? Şimdi bütün inekleri çekeceğim buraya. İnekler gel gel. Gel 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 gel. Hayır. Oo. Beyler içeri girin, size veririm. Gelin size. Gel gel, bir şey olmaz. Oğlum gelsene. Gel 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 gel. Allah cezanızı versin versin. Oğlum gelsenize. Şuraya bir kırayım gitsinler. Kerizler. Geç. Geç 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 gel gel gel. Gel gel. Gir. Gir. Dur orada bekle. Gir gir gir. Gel gel gel. Gel. Girin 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 girin. Gir oğlum, bir girsenize. Gir içeri. Artık burada kalacaksınız. İnekle koyun yakaladım. Lan! Şerefsize bak ya. Lan! Ha, oradan geçmeye çalışıyorum. Şşt! Ha. Aman koydum. Pisliğe bak ya. Tamamdır. Burası da bizim geri zekalı inekimiz. Buna adı geri zekalı inek. O zaman arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Evimizi yaptık, doluş yaptık. Eğer ki böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın.